Burayı bir yakınlaştırayım Mustafa'ya. Abi orada mağara var.
Yani gördün mü yukarıda?
Aha bak. Videoda bak.
Aa, ben de yukarıdan mağaralar. Tam yukarı kaldır. Gördün mü mağaraları? Yukarıda görüyorsun.
Allah, direk falan var sanki ya orada. Değil mi?
Hmm. Şu yukarıdaki mağaralara bak hele baba.
Peri bacası gibi aynı. Görüyor abi.
Hmm. Vay. Çok iyi ya. Bir gün burayı keşfedelim de.
Baba şuna bak abi. Bir sürü.
Katlı ev ya. Ne zaman gidiyoruz?
Oradan bir ses geliyor, farkında mısın?
Çok güzel be.
Şu uçta mı?
Şu burunda kimse var mı lan?
Herhalde altımızda yapıyor ya. Bizim köye gideyim bir de. Görüyor abi bizim köy, eski köy.
Hmm. Vay.
Abi şura çeşmenin olduğu yer. Şurada cami var. Dur bunu.